Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Kuzey Kalkan. Bugün sizlerle birlikte Scary Teacher oynayacağız. Yani kızgın öğretmen. Arkadaşlar bize görevler verecekler ve biz, biz bu görevi tamamlamaya çalışacağız. Yani bir yandan zaten bu oyunda oynamamın sebebi de bazıları oyun İngilizce diye oyunu anlayamamış. Ben de bunun, bunun sayesinde görevleri yaparak sizin anlayamadığınız yerleri de o şekilde çözeceğiz arkadaşlar. Şimdi uyandı.
Oh, what a pleasant day it is.
Geliyor. Daha birinci bölümdeyiz. Gazetesini aldı eline. Evet. Şimdi içeriye kapıyı aç diyor. Butona bas diyor. Bastık. Ee. Hit mouse. Ekranı döndür. Rotayı çevir yani. Al diyor. Ama buradayken yapamayız ki. Bir gitmesini bekleyin. Masanın üstüne gazete masaya koy diyor onu. Hemen koyalım. Gazet e, gazeteyle üstünü kapat diyor. Kapattık. Evden çıkın diyor. Çıktık.
Today's the day I make the front cover of the paper.
Geliyor.
I mean, who else could it be?
Hiçbir şey olacağını görmüyor. Ve gazetesine oturdu. Gazetesini aldı derken eli fare kapanına sıkıştı.
Ah! My hand! My hand!
Tüh. Eli yandı.
Oh, it hurts so bad.
Ama daha bizden çok çekeceği var. Ve evet. elli altın verdik. Buradan next devam edelim. Hmm. Ye, yemeğini boz.
I'm definitely the best chef in the world.
Yemek yemeğini bozacağız. Yemek yapmış kendine. Evet. Geliyor. Evet arkadaşlar geldi. Oturuyor. Yemeğini koydu. Şimdi kapı kilitli ama bunu shop'tan direkt burada maymuncuğu aldık. K aç. Tık. Hah, oyunu hele şükür bize bir saldı. Tuz kat içine diyor. Tuzu katalım hemen. Yani zaten bunları anlamışlar ama üçüncü bölümden sonrasını genellikle anlayamamışlar. Biz de şu an ikinci bölümü bitiriyoruz zaten. Geliyor. Şimdi normalce yemeğini yiyeceğini sanıyor.
Yummy, yummy, yummy.
Yemeğini yedi. Hmm, ne güzel. Ne güzel.
Tastes so bad.
Ah. Pek de sevmemiş anlaşılan. elli altın verdi yine. Altınlarla da Show Shop'tan şey yapacağız. Televizyonda favori korku programı varmış arkadaşlar. Onu bozmamız lazım.
This will always be my favorite show.
Evet. Ha, birine yazın diyor. Dans gazı mı? Hapşuruk gazı mı? Gülme gazı. Ee, hapşurma iyidir.
This will always be my favorite.
Bas.
Oh!
Evet. Yürü. Yıldız da yok ya. Bu da bize ipuçları verecek. O yüzden bir tane yıldız alalım. Yıldızları da buradan kullanıyormuş. Crowbar'ı al diyor. Ama Scary, e, hocamız bir gitse. Gitti hoca. Şeyle mi? Bununla mı kıracağız? Ha, e, bulduk. A tıklama işareti. Kırdık. Kaç diyor şimdi. Evet. Şimdi git izle bakalım programını. Televizyon kırdık. Bu görevler harbiden basitmiş arkadaşlar.
No! What happened to my T V? My favorite show was about to start.
Üzüldüm. Evet. Later sonra. elli altın bir yıldız kazanmışız. Bir parti yapacaklarmış. Elbisesi bu.
What should I wear to the masquerade party?
Parti yapacaklarını söyledi.
Of course, <laughs> I can everything.
Galiba bu elbiseye bir şey yapacağız arkadaşlar. Yani evet, ona bir şey yapacağız. Ayak izi takip şeyi var. Ha, bizi büyük ihtimal tuzak koymaya başlamış. Şu an mutfakta. Aha da makas. Evet, elbiseyi keseceğiz.
I'm definitely the best chef in the world.
Elbise de üst katta. Şurada bak. Burada olması lazım. Burada mı? Dolaplardan birinde ama hangisinde?
Bura. Evet. Kes. Kaç. Run before Mister Kaçın. Koş diyor. Koş. Abi şu tuzağa yakalanmasın. Zili çalıp da kaçtık. Ama zil umrunda bile olmadı. Arkadaşlar sol üstte zaten onu izleyebiliyoruz. Şimdi yürüdü. Evet, odaya gidiyor. Elbisesine bakacak büyük ihtimal. Ama yırtık olduğunu görecek. Evet. Bu sefer harbiden de çok kızdı. Bunun ilerleyen bölümleri daha zor olacak.
I like tea so much.
Evet. Arkadaşlar e, yanlış bilmiyorsam iğne bulacak. Bir tane iğne bul diyor. Find the pin. Evet, iğne bul diyor. Gidiyor. Ha, iğne burada. Buldum. Orada bir şey parlıyor. Evet, ona gidelim. Bunu da aldık. Koltuğa mı yerleştik? Evet. Şöyle. Bununla da üstünü kapat. Tuzağımız hazır. Go out. Terk et diyor burayı. Hemen terk ederim burayı. Oh. Evet. Şimdi aşağıya doğru geliyor. Tam merdivenlerin başında. Evet. Bu serinin devam etmesini istiyorsanız güzel bir like atıp abone olmayı unutmayın. yedi yüz aboneye de az kaldık arkadaşlar. İndi aşağıya geliyor. Ve tam kahvesini içecekken oturdu.
Is there a secret witch inside?
Bu sefer direkt ekrana bağırıyor. Evet, yine elli altın. elli altından fazla vermeyecek gibi gözüküyor. Ha. Kediyi bir yere kilitlemiş. Evet.
Shut up, you silly cat. I'll keep you locked in here forever.
Kediden ne istediğini anlamadım ama. Yani görevi değil. Kediden ne istedin? Niye kediyi kaçırıyorsun? Gidelim. Aç kapıyı. Nerede şu an? Tam üst katta. Üst kattan aşağıya inecek. Merdivenler. Kedinin sesini duyabiliyorum. Miyavlıyor. Şuradan girelim işte.
Bilardo. Mutfaktan gidebiliriz aslında. O dönüyor, ben dönüyorum. Oturdu bekliyor ya. Kırmızı anahtarı bize beleşe verdi resmen. Şurada bir kutu var. Ama onu hiç ziyan etmeyeceğim çünkü kedi bir kafesteyim. Müzik room, müzik odası. Kapıda yazıyor zaten odaların adları.
I'm definitely the best chef in the world. <laughs>
Evet. Bu. Burası. Şimdi büyük ihtimal kediyi aldığım gibi benim peşime koşturacak. Bizim de ile direkt kaçacağımız yer giyin. Spor salonu. Spor salonunun camını açalım. Direkt kediye. Ya Allah bismillah. Neredesin? Yürü. Kedi elimizde. Koş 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 koş. Giyim odasına, giyim odasına geliyor geliyor geliyor. Kaçtık. Ve kediyi de kurtarmış olduk.
How come that naughty cat just vanished?
Her seferinde ekrana bağırıp duruyor.
I will find out.
Yine elli altınımızı alalım. Atla. Devam. Doğum günü varmış arkadaşlar. Evet, doğum günü pastasını alıyor. Find the Firecracker. Havai, e, havai fişeği bul diyor. He, e, havai fişek e, şey büyük ihtimal mutfaktadır arkadaşlar. Yine bilardo salonuna oradan gittik. Buradan direkt mutfağa geçiş var mı? Yok. Şu an tam o karşımızda bak. T V room. Televizyon odasına girdi. Biz de direkt mutfağa girelim. Mutfakta mısın? Masaya falan. Buraları aç. Burayı aç. Reklam izleyerek al diyor ama ben bulmayı tercih ediyorum. Burada değil, burada değil. Gelecek. Ee, tüm dolapları kontrol ediyorum.
Burada mı? Değil. Havai fişek ne kadar? yetmiş beş lira. Bizim o kadarımız yok. Geldi geldi geldi. Gördü bizi, gördü bizi, gördü.
I will make sure you'll never bother me again.
Ee, şimdi bizden onun için bir tane kaplama istiyor. Kaplama dediğim yani o belli olmasın diye şey istiyor. Hayır, yanlışlıkla onu attım.
I will hang you by your tail, you rat.
Tuttu beni. Yakalandık ama şimdi daha tecrübeli olacağız en azından. Rapleri yeniden. Tamam, anladım ben. Direkt sen şuradan bir satın al bakalım. Kaplamayı da satıyorlarsa onu da alırız.
Oh, yummy, yummy, yummy.
Evet. Burada kaplama. Ben bayağı şey satıyorlar. Bunlar da ilerleyen görevlerde ama kap. Onun için bir kaplama yok. Bir de bizim hani şeyimiz. Yani buradan almamız gerekiyor. Nerede o? Ee, Mentos değil mi? Hayır. Kazıklandık. Ha, burada. Şimdi kaplamayı bulmamız lazım. Tam salonda. Bakın orada. Aslında bunun zilini çalsak.
There goes that stupid bell again.
Şimdi zile geliyor. Biz direkt buradan, bu sefer mutfağa değil tabii ki de. Evet. Bug'a girdi bu. Evet, bug'a girdi. Bu da bizim işimize geliyor şu anlık. Kaplamayı da hemen bulmamız lazım. Buraya koyduğunu düşünmüyorum. Kibrit bulduk.
Ha, oymuş kaplama. Şeyden de çıkmış bak. Mutfağa geliyor. Çık. Girdi mutfağa. Biz ise direkt şöyle tüyelim. Bir de şuralara bakalım. Bahçenin bir tane şurada şey odası vardı. Yani garaj gibi. Benzin var burada. Pense falan burada da değil. Arka bahçeye bir de bakalım. Ya da bir dakika. Evet, şuradan direkt buraya da bakalım. Masanın üstünde olmasın. Biz çünkü hiç masaya bakmıyoruz. Kaç kaç masanın üstündeymiş, gördüm. Tam arkamda.
I will punish you, you little rascal.
Buradayım burada. Git git, halledeceğim ben. Uzaklaşmasını beklememiz lazım. Bunun da şimdi dışarı çıkası geldi. Bakınıp bakınıp geri. Aynen. Alamadım ya. Aldım aldım aldım.
Stay out of my house, you little brat.
Tamam, şimdi hallederiz o işi. Evinden uzak dur diyor da. Gitmesi lazım. Gidiyor. Tamam git. Abi oyunu niye hatalı yaptınız bu kadar? Kadın gidiyor, ikidir aynı yerde takılıyor.
Heh, yaptık. Kaç diyor. Hele şükür.
Time to party. Happy birthday to me, la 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 la. Happy birthday to me, la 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 la.
Doğum günün kutlu olsun diyor.
Happy birthday to me, la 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 la.
Çok güzel bir doğum günü oldu. Ona da o yakışırdı. Okulda çocuklara yaptığını ödetiyoruz. Onun she will, onun bir favori kitabı varmış. Örümcekle ilgili bir şey diyor. Büyük ihtimalle örümceği alacağız.
This will always be my favorite show.
Kitabın arasına koyacağız ama favori kitabını da bulmamız lazım. Evet. Find the spider. Ee, örümceği bul diyor ama dikkatli ol. E, alırken dikkat et filan diyor. Biz bir örümceği bulalım. Bunun da üst kata çıkası geldi. Önceki bölüm hiç üst kata çıkmıyordu. Şimdi de üst kata çıkıyor. Evet. Bedroom. Lavabo. Tepede eldiven çıktı. Eldivenle alacağız o örümceği. Burada. Heh, örümcek. Örümcek dediği de tarantulaymış. Eldiveni de büyük ihtimal şeyden bulacağız. O arka bahçede bir yer vardı ya böyle benim dediğim. Orası arkadaşlar. Buradan atlanılmıyor. Çok ondan çıktı geliyor, çıktı geliyor. Koş koş koş. Yetişemez ki daha.
I will make sure you'll never bother me again.
Evet, burada mı? Evet. Eldiveni bulduk. Eldiven kayboldu. Eldiven kayboldu cidden.
Oyun biraz hatalı yapılmış. Oyun aslında bu hatalar düzeltilse güzel. Hatalar dediğim de yani öğretmen yani kadın sürekli böyle hata bir masaya gidiyor, orada sürekli yürürken kalıyor filan. Ama yani bir de ondan sonra bir eşya alalım diyoruz. Kayboluyor. Oyunun sıkıntıları bunlar.
What are you doing in my house, you little...
Yoksa güzel oyun arkadaş. Evet, bu görevi de tamamlayıp bitirelim o zaman.
<laughs> This will always be my favorite show.
Televizyonu da yaptırmış. Evet. Eldiven alt kattadır büyük ihtimal. Çünkü demin üst katı gezdik. Çık üst kata. Çık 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 çık. Yürü. Hadi. Büyük ihtimal favori kitabı da bu. Eldiven de eldiven. Buralarda bir yerlerde olması lazım. Belki de çekmecelerdedir, onu da tam olarak bilemem. Kahvesi. Kahveyi aldım. Bırak kahveyi. Kahveyi ne yapacağız biz? Üst katta durdu, kitabını okudu. Gitti ondan sonra. Evet. Alt katta değil galiba bu arada. Üst katta da şu an alta doğru geliyor gibi gözüküyor. O üst katta o eldiven. Bunun alt kata inmesini bekleyeceğiz mi? Biz mutfaktan aslında üst kata şimdi bir çıkalım. Kitchen burası. Şuralarda bir yerlerde bu çıkıyordu az önce. Ha şurası. Buradan da üst kata bir çıkalım. Crowbar'a şu an hiç işimiz yok. Burada da değil. Kıyafet odasında diyeceğim de orada ne alaka? Restroom burada da değil. Arkadaşlar. Evet, eldiveni bulduk. Find the Spider. Şimdi şeyi zaten biliyoruz. O şu an alt katta ama üst kata gelirse şu an bize sıkıntı yapar. Diyeceğim ve geliyor zaten.
Biz direkt örümceği alalım. Abi şunu elimde tutmak istemiyorum. Hele ki elimde şu an tarantula var. Oyunda bile olsa görüyorum. Geliyor. Evet. Büyük ihtimal kitap bu. Koydum.
Oh boy, I just can't wait to see how that novel ends.
Kaç. Evet. Şimdi geriye kalan tek şey kitabını okumasını beklemek. İn artık aşağıya. Evet, aşağıya doğru iniyor. İndi. Git kitabını oku. Oku. Study room. Tamam, doğru odaya koyduğumuzu artık eminiz.
What on earth is that on my face?
Yüzüne yapıştı tarantula.
Oh, get it off me! Get it off now!
Ve bu görevde başarılı. elli yıldız aldık. Ha bu arada bu oyunun daha da şey daha da şeylerini göstereyim. Buradan yani istediğiniz karakteri seçebilirsiniz. İsterseniz Tani veya Nick olabilirsiniz. Yani. Ondan sonra buradan çıkın. Ha buradan da ödülleri toplayın. Günlük veriyor. Cat Chase. Bu da yeni gelmiş. Ben bunu tam olarak bilmiyorum.
Ah, home sweet home. And look what I've got! A new addition to the family.
Bu kediye benzemiyor pek ama. Ya bundan bir çıkalım. Evet. Bakın burada buraya da yüz coin karşılığında girebiliyorsunuz. Yani bunu trollüyorsunuz. Sekiz. Dur şuradan altın çıkarsa direkt ben girelim, göstereyim size. Ne geliyor? Çark durmuyor arkadaşlar. Ha, bakın bu yumurta pasta filan dedikleri de o dediğim yerdeki şey işte. Oradan onu yüzüne filan fırlatıyorsunuz. Play now. Player, e, oyuncuyu da istediğiniz zaman buradan değiştirebiliyorsunuz. Ve arkadaşlar bugünkü videomuzda o zaman bu kadar olsun. Yarın görüşmek üzere. Bay bay.